Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında deplasmanda Mersin İdman Yurdu'nu üç bir yenen Fenerbahçe'de maçın ardından İstanbul'a dönüş yolculuğunda galibiyetin coşkusu yaşandı. Sarı lacivertli futbolcular uçakta şarkılar söyleyerek güzel oyunla gelen üç puanı kutladı. Geceye Ozan Tufan ve Uygar Mert Zeybek'in takım arkadaşları için yaptığı besteler damga vurdu. İkili hazırladıkları besteleri yolculuk sırasında ilk kez Fenerbahçe televizyonuyla paylaştı.
Sevgili seyirciler, <laughs> öncelikle Uygar kardeşimle Fenerbahçe taraf, taraftarı olarak e, takımdaki abilerimize çok özel besteler yaptık. Yapamadığımız kişilerden de affına sığınıyoruz. Gelecek zamanda onlar da oturacaktır yerine besteler. Hepsinden şimdiden özür diliyoruz. Af, aflarına sığınıyoruz. İzninizle de başlamak istiyoruz. Davulcu Uygar başla oğlum.
La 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 lay lay lay.
Dur şeref. Lay la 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. Sirkları yaparsın, Cuma'yı kaçırmasın. Alper Potuk adamsın, sen harbiden kralsın. La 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 lay lay lay. Kral Volkan Demirel. La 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 lay lay lay. Saldır Volkan Demirel. Kalemizde Volkan. Sevdik seni kaptan. Ellerinden öper Uygar Ozan Tufan. La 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 lay lay lay. Örümceksin Mehmet. La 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 lay lay lay. Spiderman Mehmet. Örümceksin Mehmet. Kurşun geçirmez yürek. Taraftarın oğlu Spiderman Mehmet. La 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 lay lay lay. Yalovalı Gökhan. La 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 lay lay lay. Yalovalı Gökhan. Gönüllerin Gökhan'ı. Hiç sevmez o soğanı. Vatanda uzmanı, Gökhan adamı nasıl? La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. seksen sekiz numara, Çok yakışıyor sana. Caner Erkin buraya, yemek ısmarla sana inşallah. La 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 lay lay lay.
Takımdaki diğer oyunculara da önümüzdeki günlerde besteler yapacaklarını açıklayan Ozan Tufan ve Uygar Mert Zeybek bu konuda oldukça iddialı. İkili herkese duygularına göre beste hazırlayabileceğine inanıyor. İşte Ozan ve Uygar'dan farklı bir beste.
Dargınlara, küslere, ayrılanlara, barışanlara her türlü beste yazılır abi. <clears throat> Buradan bunu itinayla buradan <laughs> buradan itinayla dile getirmek istiyorum.
Son bir kapanış bestesi yapalım.
Son bir kapanış bestesi.
Elma, elma armuttan
Elma armut bestemiz var. Çok güzel, onu yapalım.
ne yapıyoruz?
Biraz elma, biraz armut, canımız çekti palamut.
Biraz elma.
Bensiz günlerini unut, seviyoruz seni Fener İnşallah. La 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 la.
La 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 la
La la la la la la la la.
la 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 la. Biraz elma, biraz armut. Canımız çekti palamut. Bensiz günlerini unut. Seviyoruz seni Mehmet.
Neşeli geçen yolculukta Ozan ve Uygar'ı beste konusunda eğittiğini dile getiren Mehmet Topal, ikilinin bu alanda çok başarılı olduğunu vurguladı.
Zaten onları odada ben eğitiyorum abi, yetiştiriyorum onları. Maşallah süper beste yapıyorlar. Vallahi uzun zamandır ilk defa böyle Fatih abi neşeli bir yolculuk <laughs> yapmamıştık. Güzel oldu bu da. İnşallah devamı gelir sezon sonuna kadar. Tabii devamı geleceği için de bestelerin de devamı gelecek mecbur.
Evin, ev, evin yaramaz çocukları.
Maalesef abi.
Fatih abicim, abilerimiz bize bir emir verirse o emri ya yerine getiririz ya da can veririz abi.
Ozan Tufan mikrofonumuzu alarak son sözü Kaptan Volkan Demirel'e bıraktı.
Tabii biz bu besteleri söylerken Sayın Kaptanımız Volkan Demirel'den de izin almayı unutmadık. Volkan abimden de birkaç bir şey istiyoruz.
Her günümüz böyle olsun kardeşim. Eğlenerek, gülerek, e, her maçtan sonra uçakta eğlenerek dönelim. Siz güzel oynayın, biz gülelim. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Bravo Volkan. Bravo Volkan.
üç bir kazanılan Mersin İdman Yurdu maçı sonrası Fenerbahçe'nin İstanbul'a dönüş yolculuğunda yaşanan renkli dakikalar böyleydi. Ozan ve Uygar'ın takım arkadaşları için yaptığı besteler büyük beğeni topladı.
La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. Sirkları yaparsın, Cuma'yı kaçırmasın.
Alper Potuk adamsın, sen harbiden kralsın. La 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 lay lay lay, Kral Volkan Demirel. La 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 lay lay lay, saldır Volkan Demirel. Kalemizde Volkan, sevdik seni kaptan. Ellerinden öper Uygar Ozan Tufan. La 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 lay lay lay, örümceksin Mehmet. La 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 lay lay lay, Spiderman Mehmet. Örümceksin Mehmet, kurşun geçirmez yürek. Taraftarın oğlu Spiderman Mehmet. La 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 lay lay lay,
Yalovalı Gökhan.
La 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 lay lay lay, Yalovalı Gökhan. Gönüllerin Gökhan'ı, hiç sevmez o soğanı.
Batağında uzmanı,
Gökhan adamı nasıl? La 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 lay lay lay,
La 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 lay lay lay.
seksen sekiz numara çok yakışıyor sana. Caner Erkin buraya, yemek ısmarla sana inşallah. La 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 lay lay lay.